İcardi topun başında. Orkun kalesinde dikkatli. İcardi geliyor. Mauro İcardi!
Efsanevi futbolcu Pele'nin böyle bir penaltı kullanmak için birinin ya bir dahi ya da çılgın olması gerekir diye yorumladığı ilk defa 1976 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda o zamanki isimleriyle Batı Almanya Çekoslovakya milli takımları arasında oynanan finalde Çek orta saha oyuncusu Antonin Panenka tarafından kullanılan ve o günden sonra onun adıyla anılan penaltı stilidir.
Panenka! İcardi topun başında. Orkun kalesinde dikkatli. İcardi geliyor. Mauro İcardi! Panenka!
Bu vuruşunu kullanacak oyuncunun topu kalenin soluna veya sağına vurmak yerine kalecinin vuruş öncesinde sağa veya sola hamle yapmasından faydalanarak topun altına yapılan hafif bir dokunuşla kalecinin uzanamayacağı bir biçimde topun kalenin merkezine doğru yükselip düşmesiyle golü bulmayı amaçlayan bir tekniktir.